Konu şu. Livakovic, Hırvatistan milli takımının kalecisi, Dünya Kupası yarı finali son oylamada da 7. en iyi kaleci seçildi. Çağlar Atletico Madrid'de normalde oynaması gereken bir oyuncumuz. Leicester'ın oynamadan geldiği için bunun sıkıntısını yaşadı. Becao 10-11 milyon euro bonservis bedeliyle geldi. Krunic için Milanlı eski takım arkadaşı Pulisic'in söylediği ifade bizim takımımızın en zeki oyuncusu dedi. Zayt basit oynar vesaire. Şimdi diyoruz ki bu oyuncuların hepsi aynı anda hata yapıyor. Çünkü hoca hata yaptı. Çünkü doğru kadroyla çıkmadı. Ferdi ile alakalı söylüyorum. Sakatlıklar sebebiyle çıkamadığı için hiç beklenmedik bir şok, bir travma yaşıyor Fenerbahçe. O yüzden bu kadar üst düzey, biri Hırvat, biri Bosnalı, biri Sloven, biri Brezilyalı, biri Türk hata yapıyor. Birbirinden bağımsız oyuncular. Çünkü düzen yok.
Evet.
Düzen olmadığı yerde istediğin kadar kaliteli ol.
Kaos olur.
Düzeni kuracak da teknik direktör İsmail Kartal endişeye kapılmadım diyor. Ben bunu anlayamıyorum. Ben endişeye kapıldım. Eğer hoca hala endişeye kapılmadıysa ben rövanştan da endişeliyim. Ha belki endişeye kapılmıştır, bunu söylemiyordur, onu anlarım. Vücut dilimle rahat gördüm. Gerçek endişeye kapılmadığını hissettiğim için söylüyorum yani.
Şunun adını koyalım arkadaşlar. Biz burada ben Fenerbahçe'nin bu maçı geçmesini bekliyorum. Umuyorum. Gidip final oynayıp şampiyon olmasını umut ediyorum. Konferans Ligi şampiyonluğu ülkemize getirmesini istiyorum. Bu eleştirilerimiz de yapıcı eleştiriler işte.
Olsun diye.
Ama burada Ferdi'nin oynatılmamasını anlamadım. Sakatlığı yok, bir sorunu yok, mental problemi yok. Anlamadım. İsmail eğer bir şey biri tercih edilecekse, İsmail ikinci yarıdaki oynuyorsa İsmail'le başlarım ki İsmail oynadı, performans da çok iyi şekilde. İki oyuncu bakın şeklini değiştiriyor. Ben Fenerbahçe'nin bu rakibini Olympiakos'u geçmesi gerektiğini istiyorum. Ama bu oyun yapısıyla evet Senat'ın söylediklerine de katılıyorum. Yani savunma hattı komple değişti. Oosterwolde'nin sola kayması, Çağlar'ın gelmesi, BKO darmadı.
Darmadağın, darmadağın.
Bir tane sağda Osayi Samuel var. Osayi Samuel'in de takım oyununda nasıl etkili olduğunu, takım kötü olunca baskı yiyince Osayi'nin de bir katkısının olmadığını gördük. Ama Ferdi öyle değil. Ferdi en kötü maçında bile sana 2 tane 3 tane asist sıkıştırabiliyor. İleri gidebiliyor, topu taşıyabiliyor.
UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde çeyrek final ilk maçlarının ardından şampiyonluk ihtimalleri güncellendi. Yunanistan'dan 3-2 mağlubiyetle dönen Fenerbahçe, yarı final umutlarını 18 Nisan'da Kadıköy'de oynayacağı mücadeleye bıraktı. İşte, son 8'de mücadele veren takımların kupayı kazanma oranları. Aston Villa, %32, Fiorentina, %19, Kulüp Brugge, %12, Fenerbahçe, %11, Lille, %10, Olympiakos, %7, Victoria Pilsen, %4, PAOK, %4 olarak açıklandı. Avrupa ve Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, yaz transfer sezonu için çalışmalarına devam ediyor. Sarı lacivertli yönetim, bu sezon takımını, sergilediği performansla üst sıralara taşıyan, Portekizli yıldız orta saha için düğmeye bastı.
Portekiz basınında yer alan habere göre Fenerbahçe, Moreirense takımında forma giyen 23 yaşındaki merkez orta saha futbolcusu Gonçalo Franco'yu listesine aldı. Kanarya, genç oyuncu için kulübü Moreirense'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Haberin detayında, Sarı Lacivertlilerin, yıldız orta saha oyuncusu için 2 milyon euro maaş düşündüğü ve bunun da Franco için baştan çıkarıcı bir rakam olduğu ifade edildi. Moreirense kulübünün, Portekiz 1. Ligine yükselmesinde önemli bir rolü olan genç futbolcu, üst ligde de iyi performanslarına devam etti. Portekiz'de haftanın en iyi 11'ine birkaç kez seçilen orta saha Franco, bu performansıyla Portekiz'in güçlü ekipleri Benfica ve Braga'nın da radarına girmişti. Portekizli futbolcu, bu sezon oynadığı 29 maçta 4 asist yaptı. UEFA Konferans Ligi çeyrek final ilk Olympiakos maçında, Sarı Lacivertlilerde Jayden Oosterwolde 42. dakikada, Becao ise 84. dakikada sakatlanarak oyuna devam edemedi. Hollandalı futbolcudan kötü haber geldi. Fenerbahçe Kulübü, resmi internet sitesinden yaptığı açıklamada, Oosterwolde'de menisküs yırtığı tespit edildiği belirtildi. Resmi açıklamada şu ifadeler kullanıldı: Avrupa Konferans Ligi çeyrek final ilk maçında sakatlık yaşayan oyuncumuz Jayden Oosterwolde'nin MR görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan tetkikler çerçevesinde, menisküs yırtığı teşhisi konulan oyuncumuzun tedavi programı planlanmıştır denildi. 22 yaşındaki başarılı futbolcunun, sezonu kapattığı, geri kalan kısmında forma giyemeyeceği öğrenildi. Dün akşamki mücadelede 3-0 geriye düşen Fenerbahçe, teknik direktör İsmail Kartal'ın değişiklikleriyle, karşılaşmadan 3-2 ayrılmasını bildi. Kanarya bu sonuçla birlikte turu, 18 Nisan Perşembe günü Kadıköy'de oynanacak rövanş maçına bırakmış oldu. Şimdi Sarı Lacivertliler, şampiyonluk mücadelesi verdiği Süper Lig'de, 32. haftasında oynanacak Fatih Karagümrük maçına konsantre oldu. Takımını önündeki maçlara hazırlayan başarılı teknik adam İsmail Kartal, bir yandan da önümüzdeki sezon için planlamasını sürdürüyor. Gelecek sezon takımlar, 14 kişilik yabancı kontenjanını 12'ye indirmek zorunda olurken, toplam kadroda 30'dan 26'ya düşürülecek. Bu doğrultuda 62 yaşındaki İsmail Hoca'yı, sezon sonunda zorlu bir süreç bekliyor. Deneyimli çalıştırıcı, ilk etapta beklenen performansları sergileyemeyen, kadrosunda düşünmediği isimlerle yolların ayrılmasını istiyor. Bu sonuçla, takımdaki maaş yükü hafifletilirken, aynı zamanda yeni gelecek isimlere de kaynak oluşturulacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın ayrılmasını istediği futbolculara bakacak olursak, sezon başında büyük bir sakatlık yaşayan ve diz ameliyatı olan Luan Peres'in gelecek sezon nasıl döneceği bilinmiyor. Yönetim, yabancı kontenjanının düşeceği ve oyuncudaki belirsizlik sebebiyle yolların ayrılmasına sıcak bakıyor. Devre arasında kadroya katılan, tecrübeli İtalyan yıldız Leonardo Bonucci'nin sözleşmesi sona erecek. Ancak, deneyimli stopere yeni bir teklif yapılmayacak. Sezon başında, 3 yıllık yeni sözleşme imzalanan Miha Zajc, beklentilerin çok altında kaldı.
Sloven futbolcuya uygun teklif gelmesi halinde yolların ayrılması planlanıyor. Sezonu Edin Dzeko ve Michy Batshuayi'nin arkasında geçiren Joshua King sakatlıklardan da kurtulamadı. Sezon sonu sözleşmesi bitecek Norveçli forvetle yeni sözleşme imzalanması beklenmiyor. Devre arasında satın alma opsiyonuyla birlikte İspanyol ekibi Rayo Vallecano'ya kiralanan Portekizli orta saha Miguel Crispo'nun takıma geri dönmesi bekleniyor. Yıldız isme teklif gelmesi halinde yollar ayrılacak. Devre arasında Fatih Terim'in çalıştırdığı Yunanistan ekibi Panathinaikos'a kiralanan milli savunmacı Samet Akaydın'ın 4 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Yunan kulübü, Samet'i kadrosuna katmazsa, deneyimli stoperle ilgili karar, sezon başı kampında verilecek. Sezonu Grêmio'da kiralık olarak geçiren Joao Pedro da, istenen performansı sergileyemedi. Fenerbahçe ile bir yıl daha sözleşmesi 32 yaşındaki santrforla yola devam edilmeyecek. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Michy Batshuayi'nin sözleşmesi uzatılmak istense de Belçikalı yıldızın kararı geleceğinde başrol oynayacak. Sezon başında bonservissiz gelen Ryan Kent, kendisinden beklenen katkıyı veremedi. İngiliz futbolcuyla ilgilenen takımlar olduğu bilinirken, teklif gelmesi halinde gönderilecek. Fenerbahçe, rakibi Yunanistan ekibi Olympiakos ile şimdiye kadar iki kez karşılaştı. Avrupa Ligi 2021-22 sezonunda, aynı grupta yer alan iki ekip arasında oynanan karşılaşmalarda Olympiakos sahadan galibiyetle ayrıldı. İstanbul'daki maçı 3-0, evinde ise 1-0'lık skorla kazandı. Sarı lacivertli takım, Avrupa Kupalarında bugüne kadar 268 karşılaşmada mücadele etti. Bu maçlarda 106 galibiyet, 107 maçta yenilgi alırken 55 karşılaşma ise beraberlikle sonuçlandı. Geride kalan karşılaşmalarda rakip filelere 363 gol atarken, kalesinde ise 381 gol gördü.